Herkese merhaba sevgili dostlarım. Gene bir Bay Gizemli yemek videosunda beraberiz sizlerle. Bugünkü tarifimizi yorumlarda bize yorum yazıp güzel dileklerini ilettikten sonra saray helvası isteyen Nuray Aksu Hanım'ın talebini yerine getireceğiz. Kendisine sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Umarım videomuzu ve tatlımızı beğenir. Evet, malzemeleri ben videomun sonunda ve açıklama kısmına size yazacağım. İlk önce kremasını yapacağız. Bunun için bir litre sütümüzü tenceremize alıyoruz. Unumuzu katıyoruz. Biraz çırpalım topaklama olmasın diye. Açıkçası şunu da söyleyeyim. En çok hoşlandığım yemek videoları, tarif videoları çekmek. Çünkü bunları yaptıktan sonra afiyetle yiyoruz. Çok güzel oluyor gerçekten. Evet, unumuzu kattıktan sonra bir bar, e, su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı kakaomuzu katıyoruz. Ve bu sütlü tatlılar olsun, kakaolu tatlılar olsun, olmazsa olmazsa bir paket vanilya ekliyoruz. Vanilya, kakaolu dahi yaparsanız katın çünkü içerisine hoş bir koku ve tat bırakıyor. İyice çırpalım. Şimdi malzememizi kısık ateşin üzerine alacağız ocakta. Ee, çırparak karıştıracağız. Muhallebi kıvamına gelince ocaktan alacağız. Ocakta muhallebimiz e, kaynayana kadar, yani hazır olana kadar sürekli çırpıyoruz. Topaklanma ve dibinde tutma olmasın diye. Tereyağımızı şimdi katmayacağız. Tereyağını muhallebi kaynadıktan sonra ocaktan alırken katacağız. Onun sıcaklığından zaten tereyağı içinde eriyecek. Tereyağı bu şekilde bütün aromasını muhallebiye vermiş olacak. Gördüğünüz gibi muhallebimiz artık göz göz olmaya başladı. Altını kapatıyoruz. Bir kaşık tereyağımızı içine atıyoruz. Tereyağımızın içine karışmasını sağlıyoruz. Şimdi muhallebimiz hazır. Muhallebimizi biraz soğumaya bırakacağız. Muhallebimiz hazır. Şimdi e, tepsimizi aldık. Tepsimizin içerisine iki bardak, iki su bardağı Hindistan cevizimizi döküyoruz. İyice yayalım cevizimizi.
Eğer tepsiniz küçük ya da büyükse Hindistan cevizini ayarlayabilirsiniz gözünüze göre. Çünkü buradaki maksat altının tamamıyla bembeyaz bir tabakayla kaplanması. İnce bir ve bembeyaz bir tabaka. Normal fırın tepsileri için iki su bardağı ölçü ideal. Evet, şimdi muhallebimizi üzerine dökeceğiz. Muhallebimizi şöyle gezdirerek güzelce üzerine dökelim. İspatula yardımıyla güzelce sıyırın. Evet, şimdi muhallebimizi güzelce Hindistan cevizinin üzerine kaplayacak şekilde yayıyoruz. Evet, yayma işlemi bitirdik. Hazırladığımız bu e, muhallebiyi soğumaya alacağız. Çünkü bunun üzerine ikinci kat olarak krem şanti e, yapacağız. Krem şantiyi eğer şimdi üzerine katarsak muhallebimiz sıcak olduğu için krem şanti erir ve hiç de güzel bir görüntü olmaz. Bu yüzden muhallebimizi dolaba alıyoruz. Yaklaşık bir iki saat boyunca soğumasını, iyice katılaşmasını bekleyeceğiz. Muhallebimizi dolaptan aldık. Gördüğünüz gibi sertleşti. Şimdi arasına krem şantiden yaptığımız kremamızı katacağız. Bunun için bir paket krem şanti alıyoruz. Bir bardak soğuk süt. Yalnız e, bu çok önemli. Sütün soğuk olması gerekiyor. Şimdi bunu mikserle iyice katı kıvamı gelinceye kadar çırpacağız. Kremamız hazır. Kremamızı üzerine güzelce yayalım. Üzerindeki krema çok olmayacak. İnce bir tabaka yapacağız. Çok olunca katlanırken sıkıntı çıkabilir çünkü. Evet, iyice yaydıktan sonra şimdi kesme işlemine geçeceğiz. Kesme işlemimiz kolay olsun diye ilk önce ortadan bir bölelim. Dörde bölmüş olduk.
Şimdi ortadan tekrar bir, iki, ikiye bölüyoruz. Tepsimizi on iki eşit parçaya böldükten sonra krem şantinin kuruması için e, muhallebimizi dolaba kaldırıyoruz. Bir gece beklettikten sonra kolay bir şekilde sarıma başlayacağız. Saray sarmamızı dolaptan aldık. İyice soğumuştur. Artık yuvarlayabiliriz. Bıçak yardımıyla kaldıralım. Bu şekilde yuvarlayalım. İlki biraz zor olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi bunu böyle yerleştirelim. İkincisini yuvarlayalım. Evet. Diğerini de kaldıralım. İsterseniz iyice şöyle Hindistan cevizine bir daha sürün. Üzerine yapışsın. Bu şekilde yuvarlayarak saray sarmalarımızı tabağımıza alıyoruz. Sardığımız saray sarmalarının üzerine süs olması için Antep fıstığı atıyoruz. Saray sarmalarımız hazır. Ee, bu videoyu çekmemizi isteyen Nuray Hanım'a e, tekrar teşekkürler ediyoruz. Umarım beğenirsiniz. Saray sarmasını da tıpkı diğer yaptığımız işler gibi ilk kez yaptık. Güzel yaptık. Tadı da güzeldir inşallah. Eğer videoyu beğendiyseniz mutlaka like atın. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın.